Deniz sıcaklığı ve iklimleri dengede tutar mı? Evet, denizler sıcaklığı ve iklimi dengede tutar. Çünkü su döngüsünün bir parçasıdır. Bu parça çıkarıldığı takdirde tüm sistem biter. Küresel ısınma deniz yaşamı üzerinde etkilerini göstermeye başladı bile. Özellikle son yıllarda deniz suyu giderek daha fazla ısınıyor ve kıyısal erozyon artıyor. Bu değişim suların tuzluluğu ve akıntı yapısını değiştirerek biyoçeşitlilik üzerinde tamir edilemez ciddi hasarlara neden oluyor.
Deniz neden besin deposudur? Deniz içerisinde yaşayan balıklar ve kabuklular en sağlıklı hayvansal protein kaynağıdır.
Denizler karbondioksit emilimini sağlar mı? Evet, denizdeki bitkisel planktonların büyük çoğunluğu fotosentez yaparken suda çözünmüş karbondioksiti kullanır. Okyanuslar karbondioksiti emer ve hapseder. Bu da okyanuslarda asitleşmeye neden olur ve biyoçeşitliliği etkiler.
Deniz neden bir mineral kaynağıdır? Erozyona uğrayan kaya parçalanması ile nehirler tuz ve diğer elementleri denizlere taşır. Sualtı volkanları ve sualtı kaynak suları da çeşitli oranlarda elementleri denize verir. Aynı zamanda eriyen buzullar ve yağmur suları da deniz ekosistemine besin tuzu girdisidir. Deniz, içerdiği tuz ve deniz tuzundaki sodyum, potasyum, kalsiyum ve magnezyum gibi mineraller nedeniyle mineral kaynağıdır.
Deniz nasıl bir enerji kaynağıdır? Deniz dalga enerjisi, deniz sıcaklık gradient enerjisi, deniz akıntıları enerjisi ve medcezir enerjisi olarak tanımlanabilmektedir. Ülkemiz için üzerinde durulabilecek enerji grubu ise özellikle deniz dalga enerjisidir. Deniz dalga enerjisinin temelinde yine rüzgar enerjisi yatmaktadır. Ülkemizin Marmara hariç olmak üzere açık deniz kıyı uzunluğu 8210 kilometre civarındadır. Bunun turizm, balıkçılık, kıyı tesisleri gibi nedenle en fazla 5'te 1'lik kısmı kullanılabilir.
Soluduğumuz oksijenin yüzde kaçı denizlerden gelir? Soluduğumuz oksijenin %50'si ila %70'i denizlerden gelir.
Karadeniz adını nereden aldım? Eski Türklerin kullandıkları tanımlama çerçevesinde kuzey yönü kara yani siyah rengiyle ilişkilendirilmiş ve kuzeyde yer alan deniz anlamına gelen Bahri Siyah yani Karadeniz adı kullanılmaktadır.
Yerim neresi? Nereliyim? Güneydoğu Avrupa ile Anadolu Yarımadası arasında yer alır. İstanbul Boğazı ile Marmara Denizi'ne, Kerç Boğazı ile Azak Denizi'ne bağlanır.
Kıyı uzunluğum nedir? Karadeniz'in en geniş yeri doğu-batı doğrultusunda Bulgaristan kıyısındaki Burgaz ile Gürcistan kıyısındaki Batum arasında olup yaklaşık olarak 1175 kilometre kadardır.
Ne kadar derinim? Yüz ölçümü Azak Denizi ile birlikte 459.064 kilometre kare olan Karadeniz'in ortalama derinliği 1197 metre civarındadır. En derin yeri ise 2212 metredir.
Karakterim nedir? Tuzlu muyum yoksa tatlı mıyım? Tuzluluk oranı %16 ila %22 arasında değişir. Yaz aylarında yüzey suyu sıcaklığı 13 derece ila 26 derece arasında değişmektedir.
Su kaynaklarım nelerdir? Dinyeper, Dinyester, Don ve Tuna Nehri kuzey ve batı kıyılarından, Kızılırmak, Yeşilırmak, Filyos ve Sakarya nehirleri Türkiye kıyılarından, Çoruh Irmağı da Gürcistan'dan Karadeniz'e dökülen başlıca akarsularıdır.
Akıntı sistemim nedir? Çeken akıntılar tüm Karadeniz sahillerinde görülen kuvvetli akıntılardır. Rüzgarlı, fırtınalı ve dalgalı havalarda görülür. Dalga yüksekliği arttıkça çeken akıntının gücü de artmaktadır. Çeken akıntılar deniz dip yapısının topuk, dalyan topuk, kum tepeciği, yarık kum tepeciği şeklinde olduğu bölgelerde görülen ve sığ sudan derin suya hareket eden oldukça kuvvetli akıntılardır.
Kimlerin eviyim? Biyoçeşitliliğim nasıldır? Türkiye'de deniz ürünleri üretiminin yaklaşık %70'i Karadeniz'den sağlanmaktadır. Hamsi, çaça, palamut, lüfer, barbun, kalkan, levrek, istavrit, mezgit, kaya levreği, iskorpit Karadeniz'de yaşamaktadır.
Marmara Denizi adını nereden aldım? Adı, güney kıyıları ve adalarda bol miktarda bulunan mermerlerin Yunanca karşılığı olan Marmaros'tan gelmektedir.
Yerim neresi? Nereliyim?
Türkiye'nin Asya ve Avrupa kısımlarını birbirinden ayıran bir iç denizdir. Marmara Denizi İstanbul Boğazı ile Karadeniz'e, Çanakkale Boğazı ile Ege Denizi'ne bağlanır.
Kıyı uzunluğum nedir? Marmara Denizi'nin kıyı şeridi yaklaşık 930 kilometre uzunluğundadır. Boğazlarla birlikte yaklaşık 1200 kilometredir.
Ne kadar derinim? En derin yeri yaklaşık 1270 metredir.
Karakterim nedir? Tuzlu muyum yoksa tatlı mıyım? Seviye ve yoğunluk farkı nedeniyle oluşan tabakalaşmada üst tabakadaki suyun tuzluluğu %20 ila 24, alt tabakadaki suyun tuzluluğu ise %30 ila 36'dır. Sudaki oksijen değerleri gitgide düşmekte ve bazı yerlerde sıfıra yakın değerler göstermektedir. Yüzey suyu sıcaklığı 6 ila 26 derece arasında değişmektedir.
Su kaynaklarım nelerdir? Marmara Denizi'ni besleyen su kaynakları Susurluk Çayı, Biga Çayı ve Gönen Çayı'dır.
Akıntı sistemim nedir? Boğazlar ve Marmara Denizi'nin birlikte oluşturduğu Türk Boğazlar sisteminde altta Akdeniz, üstte Karadeniz sularının olduğu çift tabakalı akıntı sistemi ve Ege Denizi mevcuttur.
Kimlerin eviyim? Biyoçeşitliliğim nasıldır? Türkiye'de deniz ürünleri üretiminin yaklaşık %12'si Marmara Denizi'nden sağlanmaktadır. Kefal, tekir, istavrit, kırlangıç, gümüş, mezgit, izmarit, palamut, lüfer, hamsi ve uskumru Marmara'da yaşamaktadır.
Tehdit eden faktörler ve kirlilik düzeyim nedir? Marmara Denizi, özellikle Haliç ve İzmit Körfezi başta olmak üzere fiziksel ve kimyasal kirleticilerin etkisinde kalmaktadır. Giderek artan kentsel ve endüstriyel faaliyetler sonucu bazı kirleticiler sınır değerlerinin üzerine çıkmıştır. Ege Denizi adını nereden aldım? Ege Denizi'nin Türkler tarafından kullanılan tarihi adı Adalar Denizi'dir. Bu görüşü destekler mahiyette çok sayıda tarihi yazılı belge bulunmaktadır. Türkler 1081 yılında Ege Denizi ile ilk karşılaştıklarında bu denize üzerindeki adaların çoğundan dolayı Adalar Denizi adını vermişlerdir. Bölgede hüküm süren Aydınoğulları Beyliği ve Osmanlı kaynaklarında hep Adalar Denizi olarak geçmektedir.
Yerim neresi? Nereliyim?
Balkan ve Anadolu Yarımadaları arasında Akdeniz'e bağlı bir denizdir. Kuzeyi karalarla çevrili olan denizin güney sınırını Girit ve Rodos adaları oluşturur. Türkiye kısmı Çanakkale Boğazı'ndan Menteşe yöresinin güneyine kadar uzanmaktadır.
Kıyı uzunluğum nedir? Türkiye'nin en uzun kıyı şeridi Ege Denizi kıyılarıdır ve yaklaşık 2805 kilometredir. Sadece Muğla'nın kıyı uzunluğu 1100 kilometreyi bulmaktadır.
Ne kadar derinim? Ege Denizi'nin en derin yeri Doğu Girit ile Kerpe Adası açıklarında bulunur. 3543 metre derinliğindedir.
Karakterim nedir? Tuzlu muyum yoksa tatlı mıyım? Tuzluluk oranı %32 ila %38 arasında değişir. Ege Denizi'nin kuzeyinde tuzluluk oranı güneyine göre daha düşüktür. İzmir'de yer alan Çamaltı Tuzlası, deniz tuzu elde edilen önemli yerlerden biridir. Yüzey suyu sıcaklığı kış ve yaz aylarında 7 ila 26 derece arasında değişmektedir.
Su kaynaklarım nelerdir? Vardar, Meriç, Ergene, Bakırçay, Gediz, Büyük ve Küçük Menderes, Türkiye kıyılarından denize dökülen akarsularıdır.
Akıntı sistemim nedir? Ege Denizi'nin üst sularında genelde akıntı yönü kuzeyden güneye doğrudur.
Kimlerin eviyim ve biyoçeşitliliğim nasıldır? Türkiye'de deniz ürünleri üretiminin yaklaşık %10'u Ege Denizi'nden sağlanmaktadır. Kefal, çupra, levrek, karagöz, mercan, orkinos, tekir ve sardalya Ege'de yaşamaktadır.
Tehdit eden faktörler ve kirlilik düzeyim nedir? Ege Denizi'nde ortaya çıkan en önemli kirletici kaynaklar Büyük Menderes, Meriç ve Gediz nehirleri ile Çanakkale ve İzmir şehirlerinden gelen kentsel ve endüstriyel atıklardır. İzmir Körfezi'nde petrol rafinerilerinden birisinin bulunması ve yoğun deniz trafiği de petrol ve diğer petrol ürünleriyle birlikte körfezin kirlenmesine yol açmaktadır. Türkiye sahillerinden 10 milyon, Yunanistan'dan 7,5 milyon nüfusa eşdeğer kirlilik Ege Denizi'ne akmaktadır. Akdeniz adını nereden aldım? Bahri Siyah yani Karadeniz ve Bahri Sefid yani Akdeniz olarak isimlendirilen denizler, Türklerin coğrafyayı adlandırırken renkler ve yönler arasında kurdukları ilişki, yaşadığımız coğrafyanın isimlendirilmesinde önemli etkilere sahiptir.
Yerim neresi? Nereliyim?
Kuzeyinde Avrupa, güneyinde Afrika, doğusunda Asya kıtaları ile çevrili dünyanın en büyük iç denizidir. Cebeli Tarık Boğazı ile Atlas Okyanusu'na, Süveyş Kanalı ile Kızıldeniz'e bağlanmaktadır.
Kıyı uzunluğum nedir? Akdeniz'in Türkiye'deki kıyı uzunluğu yaklaşık 1600 kilometredir.
Ne kadar derinim? Akdeniz'de derinliği 4000 metreyi geçen pek çok çukur bulunmaktadır. En derin yeri yaklaşık 4400 metredir.
Karakterim nedir? Tuzlu muyum yoksa tatlı mıyım? Tuzluluk oranı %36 ila %40 arasında değişmektedir. Türkiye ile birlikte 22 ülkenin Akdeniz'e kıyısı vardır. Yüzey suyu sıcaklığı 13 derece ila 28 derece arasında değişmektedir.
Su kaynaklarım nelerdir? 6650 kilometre ile dünyanın en uzun akarsuyu olan Nil Nehri başta olmak üzere Po, Tiber, Ren, Ebro, Afrika ve Avrupa kıyılarından, Asi, Aksu, Dalaman, Manavgat, Göksu, Seyhan ve Ceyhan nehirleri ise Türkiye'den Akdeniz'e dökülen başlıca akarsularıdır.
Akıntı sistemim nedir? Doğu Akdeniz'de saat yelkovanının aksi yönünde dönen bir iç akıntı oluşur. Akdeniz suları alt akıntılarla Marmara'ya ulaşmaktadır.
Kimlerin eviyim ve biyoçeşitliliğim nasıldır? Türkiye'de deniz ürünleri üretiminin yaklaşık %8'i Akdeniz'den sağlanmaktadır. Fangri, hani, lahos, melanur, orfos, ahtapot, trança, orkinos, barbun, lokum balığı ve yazılı orkinos Akdeniz'de yaşamaktadır.
Tehdit eden faktörler ve kirlilik düzeyim nedir? Akdeniz'de kirlilik oranı Marmara ve Ege Denizi'ne göre daha düşüktür. Her yıl Akdeniz'i ziyaret eden yaklaşık 40 milyon turistin ürettiği çöp ve atık su Akdeniz'i olumsuz yönde etkilemektedir. Boğazlar ve kanallar ile uluslararası ticaretin önemli parçası gemiler ve akıntılar ile birçok egzotik canlı türü Akdeniz ekosistemine giriş yapmakta ve endemik türleri tehdit etmektedir.